Özgürlük tanrıçasının üzerine bir şal örtmek. Düşünsenize, bu cümle ülkenin en büyük gazetesinde yazılıyor.
Evet.
Hem de iktidar partisinin en önemli isimlerinden biri tarafından. Yani Türkiye, İkinci Dünya Savaşı'nın enkazından yeni çıkmış, bütün dünya gibi bir demokrasi umuduna tutunmaya çalışıyor.
Evet, tam o kritik anda.
Ve tam o anda birisi çıkıp adeta diyor ki, çok da heveslenmeyin, gerekirse bu özgürlüğün üstünü örteriz.
Aynen öyle.
Bugün seninle birlikte işte bu cümlenin yankılandığı 1946 yılının o gerilimli günlerine gidiyoruz. Elimizdeki kaynaklar bu meşhur şal yazısını ve etrafında kopan siyasi fırtınayı mercek altına alıyor. Amacımız da bu fırtınanın arkasındaki dinamikleri, o umut ve korku dolu günlerin ruhunu anlamak.
Kesinlikle ve o günlerin ruhunu anlamak için 1946'nın atmosferini doğru solumak lazım. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada bir dönüm noktası yaşanıyor.
Evet.
Faşizm ve Nazizm yenilmiş, totaliter rejimler tarihin çöplüğüne gitmiş, kazananlar yani batılı müttefikler demokrasi bayrağını dalgalandırıyor. Türkiye'de bu yeni dünya düzeninde yerini almak zorunda.
Bir de Sovyet tehdidi var tabii.
Olmaz mı? Kuzeyde çok ciddi bir Sovyet tehdidi var. Stalin boğazlardan ve doğu illerinden toprak talep ediyor. Dolayısıyla batıya yani demokrasi kulübüne yanaşmak bir tercih değil, neredeyse bir zorunluluk.
Anladım.
Ama bir de işin iç yüzü var. Savaş yıllarının getirdiği korkunç bir yoksulluk, kara borsa, karneyle ekmek dönemi. Halkta birikmiş büyük bir hoşnutsuzluk var.
Tabii.
İşte Cumhurbaşkanı İsmet İnönü bu iki basınç arasında, yani hem dış dünyanın beklentileri hem de içerideki tepki arasında 19 Mayıs 1945'te o tarihi sinyali veriyor ve rejimin demokratikleşeceğini ilan ediyor.
Bu bir baraj kapağının açılması gibi bir şey.
Aynen öyle. Ve o barajdan ilk çıkan güçlü akıntı bizzat İnönü'nün partisi CHP'nin içinden kopanların kurduğu Demokrat Parti oluyor.
Hikaye tam da burada başlıyor ve ilk günler, hani bugünden bakınca inanılmaz gelebilecek bir iyimserlik havasında geçiyor. Bir siyasi balayı dönemi adeta.
Evet.
Kaynaklar, CHP'nin başlangıçta DP'nin kuruluşunu sadece hoş görmekle kalmayıp neredeyse memnuniyetle karşıladığını gösteriyor. Hatta o dönemde tek ses olan devlet radyosunda DP'nin kuruluşuyla ilgili haberler yayınlanıyor.
Düşünün, devlet radyosunda.
Liderler, yani Celal Bayar ile İsmet İnönü arasında samimi ziyaretler gerçekleşiyor. Bu nasıl mümkün oluyor? Yani 20 küsür yıldır tek başına iktidar olan bir parti en ciddi rakibinin doğumunu neden kutlasın ki? Bu bir taktik miydi? Yoksa gerçekten samimi bir umut mu vardı?
Bir soru. Aslında ikisinden de biraz var. Bir yanda İnönü'nün gerçekten kontrollü bir çok partili hayata geçme niyeti olduğu anlaşılıyor.
Hı hı.
Batı'ya bakın biz de demokratikleşiyoruz mesajı vermek için bu gerekliydi.
Ama diğer yandan 23 yıldır ülkeyi yöneten köklü bir yapı var. Bir devletli zihniyeti ve bürokrasi.
Tek parti rejimi.
Tek parti rejimini bir organizma gibi düşünürsek, bu organizmanın bağışıklık sistemi yeni bir unsuru başta tolere etse de zamanla bir tehdit olarak algılamaya başlıyor. İnönü'nün en yakın çevresinde bile kaynakların deyimiyle bu demokrasi denemesini ilk fırsatta boğmak arzusunu taşıyanlar var.
Yani DP'nin ciddiyeti anlaşılınca işler değişiyor.
Kesinlikle DP'nin göstermelik bir muhalefet partisi olmayacağı, köylerde, kasabalarda halktan ciddi bir destek görmeye başladığı anlaşılınca CHP içindeki o sertlik yanlısı damar kabarmaya başlıyor. DP'nin şakaya gelmeyen bir rakip olduğu fark edildiği an o balaya havası da bıçak gibi kesiliyor.
Anladım. Yani o radyodaki dostluk haberleri yavaş yavaş kesiliyor, ziyaretler bitiyor ve yerini karşılıklı suçlamalara, sert bir siyasi kavgaya bırakıyor. Peki bu kavganın ilk büyük hamlesi kimden geliyor? CHP'nin bu ciddiye alınması gereken rakibi durdurmak için attığı ilk somut adım ne oluyor?
İlk ve en kritik hamle siyasi tarihimize baskın seçim olarak geçen karar oluyor. CHP henüz ülke çapında örgütlenmesini tamamlayamamış,
Teşkilatlanamamış yani.
Evet, teşkilat ağını tam kuramamış olan DP'yi hazırlıksız yakalamak için çok akıllıca ama bir o kadar da sert bir manevra yapıyor. Takvime göre farklı yıllarda yapılması gereken iki büyük seçimi peş peşe ve çok erken tarihlere çekiyorlar.
Ne kadar erken mesela?
Normalde Eylül 1946'da yapılması gereken belediye seçimleri 4 ay öne, Mart 1946'ya alınıyor. Asıl bombaysa genel seçimlerde patlıyor. Mart 1947'de yapılması gereken seçimler tam 8 ay öne, Temmuz 1946'ya çekiliyor. 8 ay. Bu yeni kurulan bir parti için neredeyse nefes bile alamayacağı bir süre demek. Tabii ki amaç çok net. DP daha ne olduğunu anlamadan seçime girsin, hazırlıksız olduğu için hezimete uğrasın ve CHP de 4 yıllık meşru bir iktidarı daha garantilesin. Peki DP bu tuzağa düşüyor mu? Karşı hamleleri ne oluyor? DP yönetimi tuzağı görüyor ve zekice bir karşılık veriyor. İlk seçim olan belediye seçimlerini boykot etme kararı alıyorlar. Genel seçimlere ise şartlı katılacaklarını duyuruyorlar.
Şartları ne? Bu şart da aslında bütün tartışmanın merkezinde yer alıyor. Antidemokratik seçim sisteminin değiştirilmesi. O dönemki sistemle DP'nin seçimi kazanması neredeyse imkansızdı. Bir saniye, o dönemki sistem nasıldı ki değiştirilmesini bu kadar hayati bir mesele olarak görüyorlar? Kaynaklarda geçen açık oy, gizli sayım tabiri kulağa distopik bir film sahnesi gibi geliyor. Tam olarak nasıl işliyordu bu sistem?
Tam olarak anlattığın gibi distopik bir sahneydi aslında. Şöyle hayal et, köy meydanındasın ya da bir okul bahçesinde, sandık kurulu var, başında jandarma komutanı, muhtar yani devletin temsilcileri duruyor. Bütün otorite orada.
Evet.
Sen sıraya giriyorsun ve oyunu hangi partiye verdiğini herkesin gözü önünde alenen kullanıyorsun. Buna açık oy deniyor.
İnanılmaz.
Sonra oylar bir torbaya atılıyor ve sayım için kapalı bir odaya götürülüyor. Sonuçlar açıklanıyor ama sayım sürecini kimse görmüyor. Buna da gizli sayım deniyor.
Yani iraden aleni ama o iradenin nasıl tecelli ettiği tamamen gizli.
Aynen öyle. DP de haklı olarak diyor ki, bu sistemle adil bir seçim olmaz. İnönü'nün söz verdiği gibi tek dereceli, gizli oylu, serbest bir seçim kanunu çıkarın, öyle seçime gidelim.
Bu şartlar altında yapılan belediye seçimleri tam bir kaosa dönmüş olmalı. Bir yanda seçime giren tek parti CHP, diğer yanda boykot çağrısı yapan DP. Sonuçlar ne oldu? Bu kaos ortamı nasıl bir gerilim yarattı?
İşte tam bir basın savaşı burada başlıyor. 26 Mayıs'taki seçimlerin ertesi günü iki farklı Türkiye manzarası var.
Nasıl yani?
DP'ye yakın gazeteler, halk sandığa gitmedi, iktidara tarihi ders verdi manşetleri atıyor. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde katılımın %20-30'larda kaldığını, boykotun büyük bir zafer olduğunu iddia ediyorlar.
Diğer taraf ne diyor?
Diğer yanda ise CHP'nin yayın organı olan Ulus Gazetesi ve diğer hükümet yanlısı gazeteler, vatandaş demokrasiye sahip çıktı, sandıklara koştu diye yazıyor, katılımın çok yüksek olduğunu, boykotun fiyaskoyla sonuçlandığını ilan ediyor.
Yani ortada müthiş bir bilgi kirliliği var.
Kesinlikle. Kimin doğru söylediği anlaşılamıyor ve bu belirsizlik zaten elektrik yüklü olan havayı patlama noktasına getiriyor. İşte tam bu yangının ortasına birisi adeta bir bidon benzinle dalıyor. Bütün bu karşılıklı suçlamaların, bu kaosun tam ortasına bir gazete yazısı düşüyor, değil mi? Seçimlerden sadece 4 gün sonra 30 Mayıs 1946'da sahneye çok önemli bir isim çıkıyor. Nihat Erim. Kimdir bu Nihat Erim ve neden onun yazısı bu kadar önemli? Nihat Erim o dönem sıradan bir yazar değil. CHP'nin en parlak beyinlerinden biri, bir hukuk profesörü, partinin meclisteki en etkili isimlerinden.
Ve daha da önemlisi,
Ve daha da önemlisi, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye çok yakın bir kişi. Yani onun söyledikleri kişisel bir görüşten çok partinin tepesindeki bir zihniyetin yansıması olarak okunuyor. İşte bu Nihat Erim, partinin resmi yayın organı olan Ulus Gazetesi'nde başlığı bile kışkırtıcı olan o meşhur yazıyı kaleme alıyor. Demokrasi gaye midir, vasıta mıdır? Yani demokrasi bir amaç mıdır yoksa sadece bir araç mı?
Aynen öyle ve o yazının içinde tarihe geçecek, hatta üzerine bir lakap olarak yapışacak o meşhur cümleyi kuruyor.
Kaynaktan birebir okumak istiyorum. Sosyal bünyede derin rahatsızlıklar müşahede edildiğinde, bunu gidermenin yolu bir müddet için hürriyet ilahının üzerine bir şal örtmek ve yukarıdan aşağıya bir otorite tesis eylemektir. Evet, bu inanılmaz bir cümle. Yani bugünün diliyle toplumda işler çığırından çıkarsa, özgürlüklerin üstünü bir süreliğine örter, tepeden inme bir otorite kurarız mı diyor. Bu resmen üstü kapalı bir tehdit değil mi?
Hem de hiç de üstü kapalı olmayan, adresinin neresi olduğu çok belli olan bir tehdit. Bu cümleyi bir buzdağının görünen kısmı olarak düşünelim.
Evet.
Erim, yazının tamamında bu tehdidi meşrulaştıracak bir felsefi ve tarihi zemin kurmaya çalışıyor. Aslında dört temel argümanı var. Birincisi, tam da yazının başlığındaki gibi demokrasiyi kutsal bir amaç olmaktan çıkarıp bir araca indirgiyor. Diyor ki, demokrasi ancak Türk milletinin iyiliğini ve refahını sağladığı sürece değerlidir. Eğer bu amaca hizmet etmiyorsa o bir fetiş değildir, vazgeçilebilir.
Bu bile tek başına çok sert bir mesaj. Yani bizim için asıl hedef milletin refahı. Demokrasi bu hedefe giden yollardan sadece biri. Eğer bu yol bizi uçuruma götürüyorsa başka bir yola saparız demeye getiriyor. Peki diğer argümanları ne?
İkinci olarak geçmişi, yani tek parti döneminin otoriter uygulamalarını aklıyor. O dönemde çıkarılan ve özgürlükleri kısıtlayan takrir-i sükun gibi kanunların rejimi ve inkılapları korumak için zorunlu olduğunu savunuyor.
Hatta daha ileri gidiyor sanırım.
Evet. Daha da ileri gidip diyor ki, bu yasaları koyanlar aslında halk idaresini bu ülkenin kalıcı rejimi yapmak için böyle davrandılar. Yani geçmişteki baskıların aslında demokrasiyi kurmak için yapıldığını iddia ederek gelecekteki olası bir baskıya da meşruiyet zemini hazırlıyor.
Anlıyorum. Dün yaptık, yine yaparız ve bunu yine sizin iyiliğiniz için yaparız mesajı veriyor. Üçüncü argümanı ise sanırım doğrudan muhalefete yönelik. Aynen öyle. Üçüncü ve en doğrudan saldırısı Demokrat Partisi'ne. İsim vermiyor ama tarif ediyor. Demagoglar, kaldırım politikacıları, halk dalkavukları gibi ifadeler kullanıyor. Tarihten de örnek veriyor. Tabii antik Yunan şehir devletlerinin halkı boş vaatlerle kandıran bu tür demagoglar yüzünden nasıl iç savaşlara sürüklenip çöktüğünü anlatıyor. Uyarısı şu, eğer bu demagogların yönetimi ele geçirmesine izin verilirse bunun sonu en koyu istibdat rejimleri yani diktatörlük olur. Kendince DP'yi bir kaos ve çöküş unsuru olarak kodluyor. Yani aslında bütün yazı o finaldeki meşhur cümleyi söyleyebilmek için yazılmış uzun bir gerekçe gibi. Bakın, demokrasi bir araçtır, biz geçmişte rejimi korumak için sert tedbirler aldık, bugün de demagoglar ülkeyi kaosa sürüklüyor, o halde diye başlayıp sonuca varıyor. Nedir o sonuç? Sonuç, dördüncü ve en net argümanı.
Tehdidin kendisi. Bütün bu anlattıklarını toparlayıp sonuca bağlıyor ve diyor ki, demagojinin hakim olması bu Türkiye'de hiçbir zaman görülmeyecektir. Bu ne demek? Bu şu demek. Bugün devleti yöneten bizler, tarihten dersimizi aldık, bu gidişata gerekirse müdahale edecek olgunluktayız. Mesaj çok açık. Eğer muhalefet olarak çizgiyi aşarsanız, halkı kışkırtmaya devam ederseniz, rejim kendini korumak için o hürriyet ilahının üzerine şalı örtmekten çekinmeyecektir. İşte bu yazı, Nihat Erim'in siyasi hayatı boyunca Şalcı Erim lakabıyla anılmasına neden oluyor ve bu lakap üzerine yapışıp kalıyor. Aslında bu yazı sadece kişisel bir öfkenin ürünü değil, değil mi?
Tabii ki.
O dönemki iktidar partisinin kolektif bilinçaltını, muhalefete ve demokrasiye bakış açısını yansıtan tarihi bir belge gibi adeta. Bir yanda dünyaya verilen demokrasi sözleri, diğer yandaysa kontrolü kaybetme korkusu ve gerekirse fişi çekeriz iması. 1946'nın bütün o gerilimini, bütün o ikilemini tek bir makalede özetliyor sanki.
Tam da öyle. Ve bu yazıya ertesi günlerde hem DP kanadından hem de bağımsız aydınlardan çok sert tepkiler geliyor. Bu yazının sadece Erim'in kişisel görüşü olmadığı, iktidarın gerçek niyetini ortaya koyan bir ağzından kaçırma anı olduğu söyleniyor. Bu olay zaten gerilim olan ipleri kopma noktasına getiriyor ve sadece birkaç ay sonra yapılacak olan 1946 genel seçimlerinin ne kadar sancılı geçeceğinin de habercisi oluyor.
Evet.
Tam da bu noktada dinleyicin için üzerinde düşüneceği bir soru bırakalım belki de. Bir sistemin kendini korumak adına en temel vaadini, yani özgürlüğü, geçici olarak askıya almayı bir seçenek olarak masada tutması ne anlama gelir? Demokrasi onu kuranların kontrolünden çıkma riski taşıdığında yüce bir amaç olmaktan çıkıp tehlikeli bir araca mı dönüşür? Bu ikilem, yani hem bir kapıyı açmak isteyip hem de o kapıdan girecek olandan korkmak, bu sadece 1946 Türkiye'sinin hikayesi mi, yoksa her yeni başlangıcın, her demokrasinin kendi içinde taşıdığı evrensel bir paradoks mu?